Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda sizlere Romanya vizesi nasıl alınır onu anlatacağım. Başlamadan önce bize hangi belgeler lazım olacak onu göstereyim. Bu bizim karşı okula gönderdiğimiz Before Mobility yani Learning Agreement. İlk önce bize gelen, sonra bizim gönderdiğimiz belgeler. Yani bu benim ayrı bir klasörde tuttuğum belgelerdi. Bunlar da online başvuruda kullanacağım belgeler. Vize kolaylaştırıcı yazı, kabul mektubu, hesap ekstresi, oda rezervasyon kağıdı, diğer belgeler arkadaşlar. Bunu zaten ilerleyen dakikalarda göreceksiniz ne işe yaradığını. Şimdi ilk önce sitemize gidelim. Evet, sitemiz bu. e viza mae.ro. Zaten açıklama kısmına size adresi vereceğim. İlk önce Apply for a Visa. Buna tıklıyoruz. Evet. Karşımıza bir kırmızı dikkat yazısı çıktı. Yani uzun süre kalmayacaksınız. Kısa ziyaret edecekseniz başvurmayın diyor kısacası. Evet, şöyle geçiyorum. Buraya geçiyoruz şöyle. Evet arkadaşlar, bu kısımda gerçek e-mail adresinizi kullanıyorsunuz. Düzgün bir şifre kullanıyorsunuz. Unutmayacağınız bir şifre. Tabii ki burada kod var. Onu yazıyorsunuz. Next dedikten sonra size başvuru kısmına gönderecek. Ben kaydoldum. Kaydolduktan sonra tekrar dosya numaranıza gitmek için ikincisine tıklıyorsunuz. Evet, file number diyor. Bunu nasıl aldınız diyeceksiniz. Evet, hemen gösteriyorum. Şurada bize mail geldi. Mailde file number bulunmakta. Evet, kodumuzu girelim. Evet arkadaşlar, şu anda tam bir doldurma yapmadığım için boş gözüküyor. Şimdi doldurmaya başlayacağız. Evet, kaldığımız yerden bizi devam ettiriyor. Arkadaşlar her sayfada şurada 11 tane işlem var. Yaptığımız her adımda save butonuna basıyoruz. Çünkü arada bir atıyor sistemden. Onun için save dememiz çok güzel olacak. İşimize yarayacak. Çünkü mesela burayı doldurduk. Sayfa bir anda atıyor ve tekrar baştan yapmak zorunda kalıyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada uzun kalacağımız için vizeye başvurabiliriz sanırım. Buradan Studies diyoruz. Next diyoruz. Evet arkadaşlar, bu kısımda iki tane kriter var. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Romanya vatandaşı, işte İsviçre Konfederasyonu vatan bir haklarına sahibim gibisinden bir şeyler diyor. Bu bizi ilgilendirmiyor. Yukarıdaki hiçbirini karşılamıyorum diyoruz. Evet arkadaşlar, burada belgelerimizi yükleyeceğimiz kısım. Bu kısım önemli. Şimdi ilkini ben boş bırakmıştım. Burada da 18 yaşından küçüklere ait bir şey. Bizim de buna yüklememize gerek yok. Yani bu zaten ikinci kısımda yazıyor. Reşit değilseniz izin belgesi almanız gerekiyor diyor. Bu bizi ilgilendirmiyor. Şimdi üçüncü sırada bizi ilgilendiren kısım bankanın hareketliliğini gösteren bir şey. Buraya ben Ziraat Bankası'nın hesap ekstresini yüklemiştim. Ama buraya sizin euro hesabınızı da yükleyebilirsiniz. Ben hemen yükleyeyim sizlere.
Evet, dosyayı yüklüyor.
Evet arkadaşlar, dosyayı yükledi.
Burada çarpı işareti var. Bu yüklendiğini gösteriyor. Buna bastığın zaman iptal eder. Buraya bir tane daha basıyoruz. Ben ikincisini de yükleyeceğim. Evet, yükledim. Şimdi dördüncü sırada şöyle bakalım. Bu da bizi pek ilgilendiren bir kısım yok arkadaşlar. Yani ben bu belgeyi yüklemedim buraya belge. Ne işe yaradığını da unuttum. Evet, 5. kısımda başvurudan önce arkadaşlar 2 yıl önce okuduğumuzun kanıtı gibi bir şey bu. Buraya transkript yükleyeceğiz. Şöyle transkripti yüklüyoruz. Arkadaşlar Türkçe ne katacağımızı da liste olarak ben açıklama kısmına katacağım. Buraya transkripti yükledim. Şimdi 6. kısımda buraya dil sertifikası yükleyeceğiz. Language of the course, yani dil kursu belgesi. Buraya dil belgemizi yüklüyoruz. Evet, bu da yüklendi arkadaşlar. Evet, buraya ben davet mektubunu yüklemiştim. Davet mektubu da arkadaşlar birçok belgenin yerine geçiyordur. Evet, 8. kısımda buraya room rezervasyon, yani ailede mi kalacaksınız, odada mı kalacaksınız, bunun nerede yaşayacağınıza dair bir belge. Evet, 8. dosyamız da yüklendi. Şimdi 9'dayız arkadaşlar. Evet, buraya pasaportumuzu yükleyeceğiz. Evet, buraya pasaportumuzun ilk 3 sayfasını tarattırıyoruz ve yükleyeceğiz buraya. Evet arkadaşlar, şu anda 10. kısma geldik. Evet, buraya arkadaşlar hangi üniversitenin öğrencisi olduğunuza dair öğrenci belgesi. İngilizce olacak arkadaşlar bu arada, unutmayalım. Evet, 11. kısma geldik. Photographs diyor. Buraya da bir tane fotoğraf bırakıyoruz. Evet, 12. kısma geldik arkadaşlar. Ben bunu davet mektubu olarak seçtim. Gene bir kısımları sağladığı için. Zaten bu belgeleri de orada verdiğimiz zaman bir sıkıntı çıkarmıyorlar ve vizemiz çıkacaktır. Evet, 13. kısma geldik. Buraya bizim okulumuzun verdiği vize kolaylaştırıcı yazı veya hibe yazısı dediğimiz hocamızın ıslak imzalı veya e-imzalı hibe yazısı buraya katacağız. Arkadaşlar imkanınız varsa mutlaka hibe yazısını ıslak imzalı yaptırın. Evet, 14. kısma geldik. Buraya yine banka hesabımızı yükleyeceğiz. Ben oraya yüklediğim için gerek duymuyorum. Çünkü çağırıyorlar zaten. Orada da euro hesabımızın olduğu. Ben banka hesabımı İngilizce olarak çıkarttırmıştım. Onu götürmüştüm. Bu hesap ekstresini de burada kullanmıştım. Evet, buraya criminal record, yani sabıka kaydı. 2 tane oluyor zaten arkadaşlar. Onu da, evet, bu da seyahat sağlık sigortası arkadaşlar. Hemen bunu da yükleyelim. Bu İngilizceydi sanırım. Ben direkt PDF olarak yükledim. Bu arada belgeleri PDF olarak yükleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada önemli bir kısım var. Bunu işaretleyelim kesinlikle. Yukarıdaki belgelerin ciddiyetinin farkındayım. Aynısını Birebir getireceğimi kabul ediyorum diyor. Evet, bu kısma save diyelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Evet, save dedik. Next diyoruz. Evet arkadaşlar, az önce beni attı. Verilerinizin güvenliği için dosya aramanıza tekrar başa dönün dedi. Ama yaptığımız işlemler kaydolduğu için şimdi devam ediyoruz. Sayfa anlamadığım bir şekilde Romence oldu. Ben bunu şimdi çevireceğim. Türkçe'ye çevireceğim arkadaşlar. Evet, buraya başvuru sahibinin isimlerini yazıyoruz arkadaşlar. Zaten Türkçe görüyorsunuz. Ben hemen hızlıca dolduruyorum. Evet, belgemizin türü ilk başta seçtiğimiz için yabancılar için pasaport. Burada pasaport bilgilerini dolduruyoruz arkadaşlar. Ben sallıyorum. Siz doldurursunuz. Ben Çankırı'dan almıştım arkadaşlar. Veriliş tarihini yazıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu pasaportunuzun üstündeki gibi yapıyorsunuz. Burayı okulumuz yazabiliriz arkadaşlar. Okulumuzun adresini, ismini. Ben sallıyorum yine. Buraları siz doğru düzgün yazmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar. Talep edilen giriş sayısı ben çoklu seçmiştim. Burada burası çok önemli arkadaşlar. Burası 90 olmalı. Talep edilen giriş çıkış sayısı, bunu çoklu yapın. Belki fırsatınız, imkanınız olursa Türkiye'ye dönersiniz, geri gelirsiniz. Belki başka bir ülkeye gidersiniz. Burada daha önce başka bir ülkede seyahat ettiniz mi, kaldınız mı diyor. Burayı doldurmaya gerek yok. Evet, burada arkadaşlar Romanya varış tarihi. Buraya ne zaman varacağınızı yazıyorsunuz. Mesela ben çok yakın bir tarih oldu. Ağustos, Eylül, Ekim'de gideceğimi söyleyeyim. Ekim. Romanya'dan ayrılış tarihi 6 aylık bir süreç yapmanız gerekiyor burada. Buraları doldurmanıza gerek yok arkadaşlar. Şu yıldızlı olanları doldursanız kafi. Planlanan rota, ben buraları doldurmamıştım. Burayı da planlanan rota uçakla gideceğimi söylemiştim arkadaşlar. Burayı da doldurmadım ama bunları yıldızlı olanları doldurmanız önemli. Buraları geçtim. Evet, bu kısımda sizin orada nasıl bir durumunuzun nasıl olduğunu anlatıyor. Burayı da doldurursanız kendinize nasıl bakacağınızı, ben burada nakit, kredi kartları, konaklama ödendi gibisinin hepsini tıkladım yani versin diye. Evet, sağlık sigortası hangi tarihe kadar geçerli? Bunu da Evet arkadaşlar, bu kısımda aile verilerinizi yazıyorsunuz. Bu da eşimizin olmadığı için burada geçebiliriz. Evet, bu kısımda Romanya'daki yurdumuzun adresini falan yazacağız. Ben şuradan otel diyorum. Otelin adını yazıyorsunuz. Posta adresine de yurdunuzun adresini yazıyorsunuz. Ben sallıyorum yine. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz. Adayın ev adresi. Buraya bizim adresimizi yazacağız. Turcia, Adana. Yine buraya yazıyoruz adresimizi. Evet. Şimdi arkadaşlar burası da önemli. Son kısma geldik. Şu anda ana sayfa böyle olmak durumunda. Ankara Konsolosluğu'na gideceğiz. Adanalı olduğumuz için. Dosya durumu tamamlandı. Tüm 11 tane şeyi doldurduk. İşte doğum tarihimiz, ismimiz, her yer şeyimiz yazıyor burada arkadaşlar. Burada uzun süreli kalış, yani öğrenci olduğumuz için. Şu anda şunu göndermeden, bakın burası çok önemli. Bunu göndermeden buna basıyoruz. Evet arkadaşlar, bu dosya indirdikten sonra ben dosyayı gönder demeyeceğim tabii ki. <laughs> Dosyayı gönder dersem beni <laughs> Ankara'ya çağırırlar. Her neyse. Şimdi dosyamız inecek. Evet arkadaşlar, bu belge tüm belgelerimizi yüklediğimiz belge ve yazdıklarımız. Bu Form Visa D PDF'i. Bu önemli arkadaşlar. Bunu da çıkartıyorsunuz. Burada yazdığımız şeylerin PDF'e dönüşmüş hali var arkadaşlar. İşte adresimizi falan yazdık. Evet, şu kısım demiştim 90 olmalı diye. Burada 90 yazıyor. Zaten orada da oturma izni alacaksınız arkadaşlar. Bu belge de önemli. Buradan ben dosya göndere basmıyorum. Sizi zaten çağıracaklar dediğim gibi. Çağırdıktan sonra verildiği gün Form Visa D şuradaki açtığım arkadaşlar bu belge ve az önce yüklediğimiz belgelerin çıktılarını alarak, kopyalarını alarak, gerekirse birden fazla olsun, ikiden fazla olsun arkadaşlar. Garanti olsun. Şimdi dosyaya gönderdikten sonra 1-2 hafta sonra sizlere konsolosluğa tarih verecek. Yüz yüze mülakat tarzında. Yani mülakat dediğime bakmayın. Yani oraya davet ediyorlar sizi belirli bir tarihte. O tarihten sonra pasaportunuzu bırakıyorsunuz. Zaten size kargoluyorlar. Vizeniz olunca da uçak işlemlerinizi de halledebilirsiniz. Bazı arkadaşlar uçak bileti de falan istiyorlar diyor. Ben uçak biletini söylemedim. Uçakla gideceğimi de söylemedim. Hiçbir şey sormadılar yani. Sadece belgeleri ver, çık git dedi. Bir de orada bir güvenlik var arkadaşlar. O güvenliğe de fazla takılmayın. Kendi işinize bakın arkadaşlar. İşinizi hallettikten sonra oradan ayrılın ve yapılanı yapın. Oradan sonra Romanya heyecanınızı yavaş yavaş azaltın. Çok güzel bir ülkeye gideceksiniz. Bence çok güzel bir ülkeydi. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Vize alma durumu böyle. Yine merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sıktıysam tekrardan çok çok özür dilerim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yeni videolarımı takip etmeyi, bana abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.